Müge Anlı stüdyosunda şok. 35 yıl önce hastaneye terk edilen çocuk kim çıktı? ATV ekranlarında yayınlanan ve her bölümünde izleyicileri ekran başına kitleyen Müge Anlı ile Tatlı Sert programında bugün duygu dolu anlar yaşandı. 35 yıl önce doğum yaptığı bebeğinin kayınvalidesi tarafından hastaneye terk edildiğini söyleyen Hassi Akpınar, evladını bulmak için programa başvurdu. Ancak stüdyoda ortaya çıkan gerçekler izleyenleri adeta şoke etti. Hassi Akpınar 13 yaşında zorla evlendirilmiş ve kucağına aldığı bebeğini bile sevemeden kaybetmişti. Kayınvalidesi çocuğun eşinden olmadığı iddiasıyla hem bebek hem de Hassi için korkunç bir plan hazırlamıştı. Bugün 35 yıl sonra Hassi ilk kez oğlunun izine ulaştı ama hiç beklemediği bir gerçekle karşılaştı. Şok eden gerçek. Program ekibi tarafından yapılan DNA testi sonucunda Hassi'nin 35 yıldır kayıp olan çocuğu olarak bilinen Yusuf'un gerçek kimliği ortaya çıktı ve işte izleyenleri şok eden gelişme. Yusuf aslında Hassi'nin eşi tarafından başka bir aileye satılmıştı. Evet, yanlış duymadınız. 35 yıl önce bir hastaneye terk edildiği düşünülen bebek aslında para karşılığında başka bir aileye verilmiş. Üstelik bu dehşet verici olayı planlayan kişi sadece kayınvalide değil, aynı zamanda bizzat Hassi'nin eşi çıkmıştı. Yusuf canlı yayına bağlanarak duygularını paylaştı. Ancak devlet memuru olduğu için yüzünü göstermek istemedi. Hassi ise oğlunun sesini ilk kez duyunca stüdyoda gözyaşlarına boğuldu. Yusuf, ben kim olduğumu bilmiyordum. Bugüne kadar beni büyüten ailemi kendi ailem sandım. Ama şimdi her şey değişti. Bütün Türkiye anne ve oğlun kavuşmasını beklerken Yusuf'u büyüten annenin canlı yayına bağlanarak söylediği sözler stüdyoda büyük bir krize neden oldu. Ben Yusuf'suz yaşayamam, onu geri veremem diye haykıran anne oğlunu bırakmak istemediğini söyledi. Ancak Hassi büyüten anneye teşekkür ederek herkesi şaşırttı. Hassi, o artık hepimizin oğlu. Stüdyoda tansiyonu yükseldiği dakikalarda Müge Anlı araya girerek ortamı sakinleştirmeye çalıştı. Yusuf'un iki annesiyle nasıl bir karara vereceği ise merak konusu oldu. Bu inanılmaz hikayenin devamı önümüzdeki günlerde belli olacak. Müge Anlı stüdyosunda gözyaşları sel oldu. 35 yıllık sır perdesi aralandı. Ancak ortaya çıkan gerçekler herkesi şaşkına çevirdi. Peki Yusuf hangi anneyi seçecek? Önümüzdeki günlerde yaşanacak gelişmeler için bizi takip edin ve videolarımızı paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.